Temelinde ilk bölümde size Japon cemaat bilinci ve sosyokültürel yapıyla dilin alakasıyla ilgili bir şey anlatacağım. Şimdi çok yakışıklı cümleler kurdum da işin özü şu. Hep şöyle bir imaj vardır tüm dünyada. Ee, Japonlar grup halinde gezer. Japonlar hep güler yüzlüdür. Japonlar çok naziktir. Japonlar böyle her şeye uyumludur. Öyle mi? Yani sonuç olarak evet. Ama neden? Bu sorunun cevabı genelde çok verilmez. Daha sonrasında Japonca, bu arada Japonca şu an bilen veya halihazırda öğrenenleri bir görebilir miyim? Kaç kişi?
Ben de kaldırayım bari.
yüzde yirmi civarında. Japonca'nın J'sini bile ilk defa bugün duydum diyenler. Japonca ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum diyenler. Dil olarak Japonca ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yani Japonya'ya ilgim çok fazla ama alakam yok dille. Çok da zor yani, uğraştırmayın beni diyenler de yine bir yüzde otuz civarında. Şimdi e, o yüzden Japonca bilenler ve belki öğrenmek isteyecekler için dil zor bir şey. Kültür de zaten iç içe bir kavram, bir, bir olgu ve bir yaşayan bir şey. E, bunun Japon kültürüyle olan ilişkisiyle ilgili birazcık bir şeyler anlatmaya çalışacağım. İkinci bölümde ise benim asıl uzmanlık alanımın bir bölümü olan sanayileşen Japonya, sanayileşme sonrasındaki modern, tırnak içerisindeki modern Japonya'yı anlatacağım. Yani İkinci Dünya Savaşı sonrası kırk beşten sonraki bugüne bu adamlar nasıl değişti? bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz yetmiş üçteki petrol krizine kadarlık yirmi üç senede dünyanın, yani atom bombası yiyip yirmi üç sene sonra bu adamlar nasıl oldu da dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olur hale geldi? Buna Japon mucizesi falan diyorlar ama gerçekten mucize mi yoksa Japonları tanıyınca bu normal bir şey mi? Bunu biraz işlemeye çalışacağım. Bugüne kadar getirmeye çalışacağım sürem el verdiğince. Ama bunu anlatmadan önce sizlere birazcık şımarıklık yaparak, şu sahne şu an benim ya, e, o zamanı birazcık kullanarak e, Türkiye'deki Japonya, Japonca çalışmalarıyla ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. Ki bugüne kadar neden burada çok fazla Türk akademisyen göremediğinizi birazcık e, sizlere aktarabilmiş olayım. Bir Volkan Bey sanırım Kayseri Erciyes'ten geldi. E, sanırım ben ikinci oluyorum. Akademisyen, Türk akademisyen, Japonya ile ilgili çalışma yapan neden az ya da neden gelmiyorlar buraya? Biraz onu anlatacağım. Daha sonrasında hiç Japonya'ya gitmemiş, Japonya ile alakalı çok şey bilmeyen değerli dinleyicilerimize, misafirlerimize de genel hatlarıyla kısa kısa bugünün Japonya'sı nedir? Onu birazcık vermeye çalışacağım. Bu arada affınıza sığınarak benim en e, berbat olduğum konu zaman konusu. Japonya'da o kadar sene yaşamama rağmen hala kongrelerde vesairelerde en çok fırçayı o yüzden yerim. E, zamana dikkat etmeye çalışacağım ama beni de uyarırsanız e, sevinirim bu konuda. Çünkü bir kaptırdım mı E, nereden çıkacağımı ben de bilemiyorum ondan sonra. Şimdi Türkiye'de bilenler biliyor, bilmeyenler için tekrarlamış olalım. üç ilimizde lisans düzeyinde Japon dili eğitimi, Japon dili ve edebiyatı eğitimi verilmekte. Bunlardan ilki seksen yılında kurulan Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, hemen ardından doksan üç, doksan iki doksan üçte ÇOMÜ, gelecek sene biz yirminci yılımızı kutlayacağız ve bizim bir sene sonramızda da Erciyes Üniversitesi'nde üç tane bölüm açıldı. Bu bölümler işte yaklaşık yirmi yıl, otuz yıldır hizmet veriyorlar. Onun haricinde de Türkiye'nin birçok yerinde, buna İzmir'de dahil olmak üzere seçmeli ders düzeyinde Japonca dersi verilmekte. Türkiye'de sorun şu: bugüne kadarki Japonya çalışmaları ve Japonca çalışmaları bir ayırmamız gerekiyor. Japonca çalışmaları, yani Japon dili üzerine olan çalışmalar yaklaşık olarak bin dokuz yüz doksan doksan beş yılında anca başlayabildi. Ankara'da ilk defa akademisyenler yetişmeye başladı. O akademisyenlerin kendine gelmesi, akademik anlamda kendine gelmesi doksan beşi buldu. iki bin yılında da buranın mezunları yavaş yavaş master doktoralarını, doktoralarını tamamladılar ve iki bin iki bin birden itibaren ciddi anlamda Türk akademisyenlerin Japon dili, altını çiziyorum, Japon dili çalışmaları dünya Japon dili çalışmaları arasında yer almaya başladı. Yani anlayacağınız daha Türkiye'de Japonca ve Japonya çalışmaları emekleme vaziyetinde. Hala e, burada değerli hocalarımız da var. Bizler Japoncayı öğretmeye çalışıyoruz. Japoncayı öğretmeye çalışıyoruz ki ondan sonra o dili bilen insanlar gitsinler, oraları araştırsınlar ve gelsinler. Japonya çalışmaları ise inanın e, şöyle bir örnek vereyim. Japonya'da Japon dilini kullanarak Japonya'yı araştırmış iki elin parmak sayısı kadar anca ya var ya yok Türkiye'de. Bunların çoğunluğu edebiyat ve tarih alanında uzmanlaşmış durumda. Örneğin toplum alanında, sosyoloji veya antropoloji diyelim alanında uzmanlaşmış arkadaşımız maalesef yok. Bir tek şu an için ben döndüm. Bir arkadaşımız şu an Okayama Üniversitesi'nde kültür antropolojisi üzerinde e, Japonya çalışıyor. Onun haricindeki tüm Japonya çalışmaları ise değerli misafirler Fransızca ve İngilizce üzerinden yapılıyor. Bu şuna benziyor. Japonya'yı çalışacaksınız. Gidiyorsunuz Çince belgeleri açıyorsunuz. Çince belgeler üzerinden Japonya'yı araştırıyorsunuz. Bir yere kadar. Kültürünü bilmiyorsanız, o insanları tanımıyorsanız yaptığınız iş bir yere kadar kalıyor. Ondan ötesine maalesef geçemiyor. İşte bu gibi fırsatlar bizlere hem bu olayları aktarmak için bir şans oluyor, hem de akademik çalışma anlamında şu an Japonya çalışmaları kısmını bir şekilde e, ilerletmeye çalışıyoruz. İnşallah biz de birkaç sene içerisinde Çanakkale'de yüksek lisans programımızı da açacağız. Türkiye'de de akademik anlamda çalışmaları ilerletmeye çalışacağız. Bu işin ilk bölümüydü. Biraz da Japonya'ya giriş yüz bir yapalım.
Çok bilinen şeyler olabilir ama bildiğiniz gibi Japonya'nın yüz ölçümü Türkiye'nin neredeyse yarısından biraz daha az.
Yarısı.
Nüfusu yaklaşık yüz yirmi yedi milyon. Ee, geçenlerde bir Amerikalı bir e, profesör gelmişti Çanakkale'ye, Japonya konferansı verdik birlikte. Ee, onun hesaplarına göre üç yüz, üç yüz yıl sonra Japonya yok oluyor. Onu da tartışırız tekrardan. Oraya da geleceğim. Ee, bu yüz ölçümünün sadece yüzde otuz üçlük kısmı yaşanabilir alan. Yani dağlık arazi olmayan, ev kurulabilecek, yol yapılabilecek, su çekilebilecek kısım sadece yüzde otuz üç. Bu da yaklaşık yüz yirmi bin kilometre karede yüz yirmi yedi milyon yapıyor. Bu da ne yapıyor? Bir Karadeniz bölgesine yüz otuz milyon insanın yaşaması demek oluyor. Şimdi bu çok önemli. Yani bunu kaçırdığımız an anlayamayız. Hiçbir şey anlayamayız. Küçücük bir alanda bu kadar insanın yüzyıllardır yaşaması kültürel D N A'ları şekillendiren temel faktör. Japonlar, ee, Türkçe'de nasıl diyoruz ki onu? Shunosei diyorlar Japonca'da. Bir şeyleri sıkıştırma, küçücük alanı bile inanılmaz efektif, ne diyelim?
Sığdırmak.
Sığdırmak diyelim, evet. Sığdırma kabiliyeti dünyanın en gelişmiş milleti. E isterse olmasın. Nasıl yaşayacak? Japonya'da toprak çok pahalı. E tabi pahalı olur. yüz yirmi yedi milyonu Karadeniz'e siz de koyun, orada da pahalı olur. Bu sebeple de gelelim biraz işin para kısmına. Her şey daha kolay anlaşılıyor paraya vurduğumuz zaman. yirmi metrekarelik bir evin kirası kırk bin ila yetmiş bin yen Japon yeni. Ben Japonya'da e, yaklaşık yirmi yirmi dört metrekarelik bir yerde yaşadım. Yer diyorum, ev demiyorum. Bir yerde yaşadım. kırk bin yen veriyordum. Çarpı iki nokta iki ile Türk lirasına çevirebilirsiniz. Aynı zamanda yaklaşık on milyon yen civarında, yanlış bilmiyorsam, satış değeri oluyor. Şimdi toprağın çok pahalı olduğu, inanılmaz derecede sıkışık bir ortamda, fiziksel ortamda insanların ilişki kurarak tarih boyu yaşadığı bir toplumdan bahsediyoruz. Değerli Mete Tuncoku hocamın bir sözünü burada alıntı yaparak devam etmek istiyorum. Anakaraya, yani Asya kıtasına işgal edilemeyecek kadar uzak ama ilişki kurup gerektiğinde de işgal edebilecek kadar yakın bir yer Japonya. Bu ada toplumu olma hususu yine cemaat bilincini, grup bilincini inanılmaz derecede etkileyen bir şey. Diğer yandan yaklaşık yedi bin küçük adadan oluşuyor. Ve bu ada toplumu olma olayı, küçük adalarda yaşama şeyi yine cemaate bağlılık, aidiyet duygusunun kuvvetlenmesi ve bilincin artması gibi etkenleri, yani kültürel D N A'nın şekillenmesi sürecinde beraberinde getiriyor. Diğer bir nokta da Japonya'ya gelenler sürekli yaşarlar.
Yağmurlar, tayfunlar ve depremler. Doğal afetler ülkesi değil mi? Maalesef geçen sene e, üç bir bir diyorlar Japonlar değil mi? San ichi ichi diyorlar. E, Mart on birde büyük bir üçlü felaket yaşandı. Benim eşim de tam o dönemde oradaydı, depremin olduğu bölgedeydi. E, peki bu neyi sağlıyor? Bu da yine birbirine bağlılığı sağlayan bir etken. Yani sadece uf çok sıcak, çok yağmurlu demek değildir oradaki yağmur, deprem veya hmm, tayfunlar. Birbirine bağlılık, afet sonrası kuvvetli bağlanma, harekete geçebilme, organizasyon yeteneği, organizasyon kabiliyeti. Bunlar demek aslında baktığınızda. Ve bunların beraberinde küçük bir not olarak bunu hemen bildirelim. Japonya yağmurla anılır değil mi? Ağustos, e, Haziran bir başlar, Temmuz'un ortasına kadar o suyu dediğimiz dönem bir gider. Yani kötü bir dönemdir. yüzde seksen seksen beş nem, her gün yağmur. Yani hiçbir şey kurumaz, yıkarsınız kurumaz falan. Şimdi Japonya'da üretilen yıllık şemsiye sayısı yaklaşık kırk altmış milyon. Japonya'da satılan yıllık şemsiye sayısı da yüz yüz otuz milyon adet. Yani bunu niye söyledim? Bir anekdot olsun diye söyledim ama bunun yanında aslında buradan biz kopup yürüyüp Güneydoğu Asya ekonomisiyle Japon e, coğrafyasının ilişkisine bile girebiliriz. O derecede o bölgede e, önemli bir yere sahip Japonya. Bu da diğer bir husus. Ekonomik gelir yapısı yaklaşık otuz bin dolar deniliyor değil mi? Düşüyor, artıyor ama dünyanın en büyük üçlü felaketini yaşamış olmasına rağmen halen dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi. Bir üniversite mezunu yaklaşık yüz seksen iki yüz bin yen arası maaş alıyor. Bir lise mezunu yaklaşık yüz kırk ila yüz altmış bin yen maaş alıyor.
Yani
Çarpı iki diyelim biz buna. Ben bilerek e, Türk lirasına çevirmiyorum çünkü Türk lirasına çevirdiğinizde çok büyük paralar gibi gözüküyor ama yani iki yüz bin yen alıyorsunuz ama yetmiş bin yenini kiraya veriyorsunuz otuz metrekare için. Aslında çok büyük paralar değil. Bir ilköğretim ise e, yaklaşık olarak yüz elli bin, yüz otuz, yüz yirmi ile yüz elli bin yen arası para kazanıyor. Bunlar Çalışma Bakanlığı verileri. Şimdi nereye geleceğim? Japonya, e, bunu umarım ikinci bölümde vaktim olursa daha ayrıntıya inmek istiyorum. Yani bu adamlar nasıl birden böyle gelişti sürecini anlatırken ama aslında çok çok zengin bir ülke değil. Ama herkeste para olan bir ülke. Japonya'nın en büyük özelliği budur. Japonlar zengin değildir. Ama her yani e, bin dokuz yüz doksanlardaydı sanırım işte orta sınıf yaratma diye bir ide-, ideolojiyle yola çıkıldı. Orta sınıftır. Kök orta sınıf kemikleşmiştir ve e, piramit, piramidin altı ve üstü çok fazla değildir. Orta sınıf daha geniştir.
O yüzden de Japonya'nın e, köylerine gittiğinizde, ben köy sosyolojisi e, çalıştım.
Yorulunca bana ver.
Yaklaşık altı yılımın belki fiilen üç buçuk dört yılı dağlarda geçti. Sırt çantamla dağlarda. Orada çalışmalarımızda soruyoruz. Bunu her yerde anlatırım. Bu önemli. E, Japonya'yı övmek değil ama standardı görmek için. seksen küsur yaşında bir dedeyle çalışma yapıyorum. Sordum, amcacığım dedim, senin en büyük sorunun ne ya şu an hayatta? Belediyeden ne istersin? Belediyeyle ortak bir projemdi. Ne istiyorsun belediyeden? Ya oğlum dedi işte, ya birçok şey var ama işte ben bir şey bekliyorum. Hastane, ilaç, bilmem ne, yol falan. Ya dedi bizim buraya dedi hala dedi şu fiber optik ağı çekemediler.
<laughs> Fiber optik ağ.
Fiber optik ağ, fiber, netto. Yani interneti çekemediler.
<laughs> Köylü mü söylüyor?
Şimdi köy, dağ köyü, cep telefonu zor çektiği bir yer.
Ne güzel.
sekiz yüz dokuz yüz rakım. Hani ben çıkmaya üşeniyorum oraya haftada bir.
Yaşındaki adam söylüyor.
seksen yaşındaki amca söylüyor bunu. Yani on sekiz yaşındaki delikanlı söylese yine anlayacağım. Şimdi bakın bu çok önemli. Yani Japon'un zengin olması değil olay. Kırsal, dağ kırsalıyla Tokyo'nun kent merkezindeki sorunlar aynı. Bu sorunlara yönelik politikaların hızlı işletilmesi kabiliyetini hükümete ve e, sosyal politikalara veriyor. Bu da ayrı bir konu. İnşallah ikinci bölümde ona biraz daha ayrıntılı gireriz. Evet, dünyanın otomobil piyasasındaki yüzde yirmilik payı var. Dijital fotoğraf makinesinde yüzde elli. D S L R değil mi? Şimdi herkesin elinde var bir tane e, reklam yapalım. Nikon, Canon. E, onun yüzde doksanı. Ve dünya televizyon piyasasının yüzde otuz beşi. Bu rakamlar iki bin yedi iki bin sekizdi. Kore biraz daha öne çıktı. Belki biraz düşmüş olabilir. Ama bakın önemli olan şu. Birçok sorun yaşadı Japonya bugüne kadar. Ama son elli yılda özellikle teknoloji piyasasındaki geldikleri yer bu. Yani varlıkları asla yadsınamayacak bir yerdeler. İstediği kadar güçlü felaket yaşasın, kolay kolay o sistem bozulacak gibi gözükmüyor da ayrıca. Peki sektörel anlamda baktığımızda durum ne? bin dokuz yüz yirmilerden iki bin beşlere kadar bakıldığında tarım, sanayi, hizmet sektörü ve sanayi olarak bakıyoruz. Tarım özellikle bin dokuz yüz elliden sonraki benim ikinci bölümdeki konuşmam şurayı alacak. bin dokuz yüz elliden bugüne kadar alacak. Tarım tamamen bir düşüşte. Hatta şu an beş nokta bir değil üç nokta dokuzlara falan düşmüş durumda. iki bin on iki bin on bir yılları itibariyle. Ve hizmet sektörüne baktığımızda yüzde yetmişlere bulmuş durumda. Japonya bir şey üretmiyor artık. O sistemi oturttu. O sistemi oturttu. Üretenler kimler? Bizim mezunlar oldu.
Çıkıyorlar Honda, Toyota gidiyorlar. Onlar sanayi sektöründe iş yapıyorlar. Güneydoğu Asya iş yapıyor. Japonya hizmet sektörüne ağırlık vermiş durumda. Japonya'ya gidenler bu işi çok daha kolaylıkla idrak edebilecektir. Yani inanılmaz derecede bir hizmet sektörünün gelişmiş olma durumu mevcut. Türkiye ile Japonya'ya çok kısa bir bakalım. Tarım, hizmet sektörü ve ağır sanayi, yani sanayi. Türkiye baktığınızda lider bir sektör yok Türkiye'de. Hepsi birbirine yakın. Japonya'da ise lider bir sektör ortada. Hizmet. Bu iyi ya da kötü diye bir şey yapmıyorum. Sadece tespitte bulunmaktayım. Ee, ama genel modern, e, modernleşme, sanayileşme teorilerine bakıldığında da bir lider sektörün olması gerekiyor. Çekecek, götürecek ülkeyi, ekonomiyi, pazarı, piyasayı. Türkiye'de şu an için e, tabii ki bizde de e, hizmet sektörünün bir yavaş yavaş ilerleme durumu mevcut değil mi? En basit cep telefonu se- e, sektörü dediğimiz şey, internet sektörü vesaire bir kere kuruyor adam. Ondan sonra onun karşılığında yıllar boyu bizden para alıyor. İşin en basiti bu. Sosyokültürel yapı.